Sağlık Olsun programından bu haftada herkese merhaba değerli izleyenler. Sağlık, Emek ve Meslek Örgütleri yeni eylem takvimlerini açıkladılar. Bileşenlerden biri de Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası S E S. Bugün S E S'teyiz. Konuğumuz S E S M Y K üyesi Eylem Kaya Eroğlu. Eylem, hoş geldin.
Hoş bulduk Kübra.
E, programa başlamadan önce değerli izleyenler, İstanbul'da Kartal'da e, genç bir kadın sağlıkçı yaşamını yitirmişti. E, Buradan bir kez daha sağlıkta şiddeti önleyecek caydırıcı ve etkin bir yasanın bir an önce işleme konması temennisinde bulunarak programa başlamak istiyorum. Eylem, çarşamba günü T T B Genel Merkezi'nde sizin de bileşeni olduğunuz sağlık, emek, meslek örgütleri yeni mücadele takviminizi açıkladınız. İlk olarak talepleriniz ne ve ne etrafında bir araya geldiniz diye başlayalım dilersen.
Öncelikle Ömür Erez nezdinde kadın cinayetlerinde katledilen kadın arkadaşlarımızın hepsini saygıyla anıyorum. Umarım son olur diyoruz. Hiçbir arkadaşımızın kılına bile zarar gelmemesini istiyoruz. Ama maalesef ki A S M'lerden, T S M'lerden, yüz on iki istasyon noktalarından, hastanelerinden cenazelerimiz çıkabiliyor. Dolayısıyla ne kadın olarak bu ülkede korunabiliyoruz ne de e, sağlık emekçisi olarak korunamıyoruz. E, Çalışma ortamlarımız güvenli değil. Öncelikle taleplerimizden birisi bu esasında. Güvenli ortamlarda çalışmak ve çalışırken ölmek, ölmemek. E, temel amaçlarımızdan birisi bu. Esasında sendika olarak temel çıkış noktalarımız da bu. Yani asıl bir sendikanın e, temel e, kriterlerinden, varoluş nedenlerinden birisi güvenli çalışma ortamlarında e, çalışacak koşulların yaratılması. Maalesef ki taleplerimiz e, sağlıkta şiddetin artmasından dolayı e, bir an önce ceza, e, ceza yöntemlerinin caydırıcı olması ve e, konunun muhataplarıyla çözüm önerilerinin birlikte tartışılması. Bugün yine bir çağrı yaptık Sağlık Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı'na. Yani biz emek ve e, sağlık meslek örgütleri çözüm istiyoruz. Olağanüstü bir durum var artık. Yani her gün e, hamilelik, hamile gebe, gebe arkadaşımızın arkadaşımıza atılan tekmeyi inanın ki hissedebiliyoruz. Kafasına mermer blok vurulan hekim arkadaşının çektiği acıyı, değersizleştirmeyi hep, hepsini hissediyoruz. Bunlar bizim temel şeylerimiz ve Sağlık Bakanlığı'nın ve Çalışma Bakanlığı'nın bir an önce acil bir eylem planı oluşturmasını istiyoruz. Artık hani bizim için olmazsa olmaz taleplerden birisi bu. Yani tek derdimiz gerçekten sendika olarak asıl yapılması gerekenlerden birisi E, bütün sağlık meslek örgütlerinin bu konuda gerçek niyetlerini, tavırlarını göstererek iş bırakmazsa iş bırakma, grevse grev, bunu yap- yapılmasını sağlamak. E, temel çıkış taleplerimizden birisi bu. Arkasından biliyorsunuz üç bin altı yüz ek gösterge ve yedi bin iki yüz kademeli olarak artırılması. Yine O E C D ortalamasında istihdam, yani biz bunları söylemekten gerçekten aynı talepleri yinelemekten usandık. Çünkü yapmış olduğumuz eylem, eylemler, iş bırakmalar etkili olmakla birlikte sonuç alıcı eylemler değil maalesef. Çünkü sağlık emekçileri arasındaki iş barışını bozacak e, eylemler çeşitli nedenlerle bir şekilde birleşmemiz ve bütünleşmemiz ve gerçekten sonuç alıcı eylemler yapma noktasında çok çeşitli müdahaleler mevcut. Ne demeye çalışıyorum? Biliyorsunuz yetkili bir sendikamız var. Toplu sözleşme taleplerinde e, gerçekten e, hepimiz e, hiçbir zaman <laughs> taleplerin yerine karşılanmadığı toplu sözleşme e, masalarından e, kalkıldığını biliyoruz. Ve tarihi kazanım olarak anlatılan bu taleplerin sahanın sorunlarına e, çözüm, çözüm olmadığını da görüyoruz. Katmerleşen bu sorunlar en son altıncı toplu sözleşme masasında da e, sağlık emekçilerinin yoksullaşmasına, bu yoksullukla birlikte e, geçinememesine ve aynı zamanda buna yönelik olarak sendikaların hiçbir şey yapmadığı yönünde tepkilerine neden oldu. Yeni kurulan sendikalar var. Yani sağlık iş kolunda yetki sürecinde kırk üç tane sendika varken şu an kırk altı tane sendika var. Ve bölünüp parçalanmaya devam ediyor. Yani meslek sendikacılığına doğru bir kaçış var. Meslek sendikacılığı, yani bir servetin bölüşümünde bütünsel makro e, sorunlardan etkilenen e, sağlık emekçileri sanki sorunların mikroymuş ve de e, sadece meslekle ilgili sorunlarmış gibi bu sendikalar etrafında mücadele etmeyi uygun görüyorlar e, ve de sendikaların bu konuda çözüm olmadığını, var olan sendikaların iddiasıyla e, ekip barışını bozan söylemlerde bulunabiliyorlar. Oysa yapılması gereken, biz, biz bu iş bırakma eylemlerini yapıyoruz ve taleplerimiz aynı, hiç değişmedi. Yani mevcut sendikaların hepsinin talepleri ortak esasında baktığımızda. Bizler hizmet üretirken hekimi, hemşiresi, laboratuvar teknisyeni, sağlık işçisi bir ekip hizmet üretiyoruz. Dolayısıyla bizim ücretlerimiz bütçede belirlenirken yani mesleksel olarak sıkıntılarımıza bakarak belirlenmiyor. Toplam bir yekün içerisinden biz de kendi çıkarlarımızı maksimize etmeye çalışıyoruz. Ama siz toplama yönelik olarak politikalara dair bir söz söylemezseniz, bunu bütünlüklü olarak düşünmediğiniz takdirde kendi sınırlarınıza ya da kısır bir sendikacılık faaliyetiyle çok da başarılı olamayacaksınız.
Oralara da tabii yine gireriz de e, lafını da bölmüş oldum. Bugün sağlık emekçileri arasında nasıl bir mücadele söz konusu? Yani neleri planlıyorsunuz aslında ilk etapta?
Şimdi nasıl mümkün olacak?
Sağlık sistemi içerisinde yer alan, yani sağlık emekçilerinin hepsi mücadelenin öznesi olduğunu inanmak zorunda. Yani sendikacılık bir meslek olarak algılansa da sendikal mücadele bireylerden oluşuyor. Yani sendika dediğiniz içerisindeki insanlarla, içindeki mesleklerle ve de iş alanındaki sorunlarla örgütlenen bir oluşumdur, bir yapıdır. Bu yapının öznelerini, yani hemşiresini, hekimini, sorunlarına sahip çıkarak nasıl hizmeti birlikte üretirken hak arama mücadelesinde de ortak ortak olma noktasında, noktasında eylemlilikler örgütlemeye çalışıyoruz. Yapmamız gereken bu. Yani ben e, ses üyesiyim, arkadaşım başka bir sendikanın üyesi ama sorunlarımız ortak. Şimdi iş bırakma kararlarını aldık. Evet, sağlık meslek örgütlerinin hepsine sesleniliyor bu kararlar alınmadan önce. Cevap verenler oluyor, cevap vermeyenler oluyor. Ama şu an sağlık emekçilerinin yaşadığı sıkıntılar gerçekten olağanüstü bir öneme, olağanüstü bir şeye sahip. Biz Sağlık Bakanlığı'na çağrıyı yaptığımızda bu eylemlilik sürecini de alırken önümüze koyduğumuz bu grev kararları da dahil olmak üzere acil bir durum var. Sağlık emekçileri bu ülkeyi terk ediyor. Doktorundan hemşiresine varana kadar. Sağlıkta şiddet artarak devam ediyor. Hastanelerimiz güvenli değil, aldığımız maaşlar yetersiz, kreş hakkımız yok, çocuklarımızın bakımı bizim için ciddi sorun, iş yükü bizim için ciddi sorun, mobbing bizim için ciddi sorun. Bunların hepsi sorunken sendikaların farklı farklı eylem planları yapması, bir araya gelmemesi birazcık e, farklı bir tartışma yapılmasını gerektiriyor. Çünkü biz iş yerlerini gezdiğimizde her gittiğimiz yerde Türk Sağlık Sen temsilcisi olsun, Sağlık Sen temsilcisi olsun, hiçbir sendikaya üye olmayan arkadaşımız olsun, neden sendikalar böylesine önemli bir dönemde birlikte hareket etmiyorsunuz diye soruyorlar. Yani sağlık emekçilerinin kendi sendika merkezlerinden, şubelerinden hesap sorması lazım. Yani sen bir öznesin, benim talebim bu, senin varlık nedenin, benim var olmam, benim sorunlarım. Sendikalar çünkü e, yaratılmaz, doğar sendika, ihtiyaçtan doğar. Bu ihtiyaç temelinde birlikte örgütlülüğü sağlamadığımız sürece bu bıraktığımız iş bırakma eylemleri de etkili ama sonuçsuz kalıyor. Dolayısıyla yeni yaptığımız eylem planlar, planlarında da işte sekiz Şubat'ta bir görev, grev eylemimiz olacak. Ve öncesinde de yine nöbetler tarzında eylemlilikler yapılacak ve iş yerlerinde mümkün mertebe bu birlikteliği, mücadeledeki birlikteliği örgüt, örgütlemek adı altında çalışmalar yapılacak. Yani önümüze koyduğumuz temel hedef mücadeleyi örgütlemek. Yani bir olmak, birlikte mücadele etmek.
Peki Eylem, e, mücadeleyi örgütlerken hekim, hemşire, sağlık işçisi e, nasıl bir araya geliyor? Oradaki ast üst ilişkisi kırılabiliyor mu?
Ya maalesef son zamanlarda meslek sendikacılığından bahsettim. Birazcık bu mücadeleyi birlikleştir, birlikte yapmak istediğimizde meslek sendikacılığı önümüze bir engel olarak gelebiliyor. Diyor ki arkadaşlarımız doğal olarak ben hekimim diyor.
E, hizmetin başında ben varım diyor. Ben olmazsam hastane zaten olmaz diyor. E, şimdi hemşire arkadaş da şöyle ifade edebiliyor. Doğru, siz hekimsiniz ama ben olmazsam siz de e, tek başınıza bu hizmeti yerine getiremezsiniz. Bu söylemler maalesef son zamanlarda yapılan e, sendikal rekabet nedeniyle çok fazla sahayı ekip ruhundan uzaklaştırmaya başladı. Yani bunlar e, sendikal rekabet olur, olmalı. Sendikal özgürlükler kapsamında önünü kesemezsiniz. Ama alanın sorunlarını çözme noktasında önünüze bir bariyer olarak geliyorsa bizim için ciddi bir tehlike. Yani sendikal mücadeleyi kısırlaştıran, sadece meslek sorununa indirgeyen bir noktaya getirilmesi bizim için ciddi bir tehdit ve maalesef bu ast-üst ilişkisi son zamanlarda hiç olmadığı kadar iş yerlerimizde yaratılmış durumda. Tabii ki bunun bu durumdan da sonuç, sonuç olarak yine sağlık emekçileri e, olumsuz olarak etkilenecek. Dolayısıyla bizim ne kadar çok bölünmemizi, ne kadar çok parçalanmamızdan hoşnut kalan ya da güçlü bir hak arayıştan e, memnun olmayan kesimleri mutlu edecektir ki biz bu kesimler tarafından bunun da e, özellikle kışkırtıldığını düşünmekteyiz.
sekiz Şubat tarihinde aslında yeniden görevlerimizin başındayız diyerek e, yeniden ekonomik taleplerin kabul edilmesi e, çerçevesinde e, grevde olacaksınız. Şimdi iş bırakanlar, e, tabii alanda göreceğiz iş bırakanları ama bir de bırakmayanlar var. E, bunlarla olan diyaloglarınız nasıl oluyor? Yani e, eylem sadece iş bırakmayla mı sınırlı kalacak?
Sağlık emekçileri arasında durumundan memnun olan on kişiyle konuştuğumda sadece bir kişi. Yani sonuçta sağlık emekçilerin büyük bir çoğunluğu koşullardan ve sorunlardan son derece e, rahatsız ve çözüm üretilmesini istiyor. Bu çözüm noktasında da herkes bir şeyler yapmak istiyor ama dediğim gibi az önce mobbing kelimesini kullandım, baskı kelimesini kullandım. Ee, arkadaşlarım büyük bir çoğunluğu korktuğunu ifade ediyor. Aa, gönlüm sizde, ben de iş bırakmak istiyorum, orada olmalıyım, biliyorum, bunun farkındayım. Yani ben de kendimi bu olaya, özneye de dahil olmadığım sürece iş bırakma kararına sonuç alınmayacağını da biliyorum ama korkuyorum. Gelecek kaygım var. Çünkü e, sağlık emekçilerini korkutacak, yani hem sendikal haklar anlamında hem özlük hakları anlamında hem genç bir şeyimiz var, genç bir potansiyelimiz var. Haklarını bilmeyen, sendikal güvencelerini bilmeyen, çalışma hakkıyla ilgili temel taleplerini bile aramaktan çekinen bir grubumuz var. Bunun dışında da şimdiye kadar hiçbir şeye karışmamış, hiçbir hani bildiri dağıttığımızda bile almayı bile çekinen, çekinen arkadaşlarımız da var. Yani gerçekten arada e, Arada böyle sessiz kalan, sanki hiçbir sıkıntısı olmayan bir grup varmış gibi gözükse de e, özel sohbetlerimizde ve iş yeri gezilerimizde ve arkadaşlarımızın iş yerlerinde yaptığı çalışmalarda sağlık emekçilerinin hepsi gerçekten bu eylemlerin birlikte örgütlenmesi ve kalabalık olması ve de gerçekten grevse grev deme noktasında hemfikir ama uygulamaya gelince korku imparatorluğunu söyleyerek bunu herkes ifade ediyor. Bunu Sağlık Senci, Sağlık Sen'e üye olan arkadaşımız da, yetkili sendika üyesi de söylüyor. S E S'e üye olan arkadaşım da söylüyor. Türk Sağlık Sen'e üye olan arkadaşım da söylüyor. Dolayısıyla bu korkudan dolayı e, hak aramayı bile e, anayasal olarak ya da uluslararası sözleşmelerle korunmuş olan hakkını bile çekinen bir grup var. Asıl hedefimiz de işte o arkadaşlarımızı özne olduğunu ve bu hak arama mücadelesinin içine çekebilmek.
Peki bu çember nasıl kırılacak? Aslında bu zincir nasıl kırılacak belki de? Çünkü e, biraz önce de bahsettik. Daha önce de iş bırakma eylemleri oldu, büyük e, eylemler oldu. Ancak e, talepler hiç olmadığı kadar daha da çoğaldı. E, çalışma koşulları e, daha da kötüleşti.
Artarak, artarak.
Tüm bu taleplerin kabulü için e, odalara ve sendikalara düşen görev ne?
Daha fazla örgütlenmek, daha fazla üyeleriyle muhatap olmak, daha fazla iş yeri ziyaretleri yapmak, gerçekten hani sahada olmak. Ee, yani sahada olmak kelimesi hani bir iki gün ziyaretten e, kasıt değil. Bütün kuruluşunu, bütün örgütlenme modelini, bütün hiyerarşini orada hissettirmek. İş yeri sorununa müdahil olmak, temsilcileriniz yoluyla ya da şubeniz yoluyla en ufak bir problemde, yani çünkü dediğim gibi sendika bir ihtiyaçtan doğar, yaratılmıyor, yaratılmaması lazım. Biz o sorunlara çözüm noktasında müdahil olmadığımız sürece arkadaşlarımız kendilerini yalnız hissediyorlar. Dolayısıyla odalara, dolayısıyla sendikalara güvenlerini yitirmiş durumdalar. Bu güveni yeniden yaratmak zorundayız. Birlikte hareket ettiğin zaman, birlikte sorunlarına sahip çıktığın zaman bunların çözüldüğünü görebilmesi lazım arkadaşlarımızın. Ama şu an ve de bu birlikteliğin eylemli, eylemlerde değil. Yani bir diş hekimine yapılan saldırıda ya da ya da bir hemşire arkadaşımıza olan saldırıda sadece hemşirelerin sahip çıkması ya da onun sendikasının sahip çıkması değil. Bütün sendikaların, bütün emek meslek örgütlerinin bu duruma müdahil olması lazım. Bunu yapabilirsek zaten başarılı olacağız. Ama bunun yapılmaması için her yönden bir saldırı var bize.
Eylem ilave etmek istediklerim varsa e, alabiliriz. Güzel bir program oldu. Teşekkürler.
İlave etmek istediklerim, halkımıza şöyle bir çağrıda yapmak istiyoruz. Yani bu sağlık sistemi değiştirilebilir. Bu sağlık sisteminin bu durumda olmasından sağlık emekçileri sorumlu değil.
Evet, bir sağlık sistemi var, değiştirilebilir. Hepimiz öznesiyiz. Ben hemşireyim, hizmet üreten tarafında değilim sadece. Aynı zamanda hizmet alan tarafındayım. Sisteme olan tepkilerimizi, sistemle olan sıkıntılarımızı lütfen sağlık emekçilerine yansıtmayalım. Sağlık emekçileri de hani sizler gibi bu ülkenin değerli vatandaşları, de vergilerini ödeyen yurttaş ve yurttaş olmanın bilincinde sağlık hakkı mücadelesinde gerçekten önemli mücadele yürüten kişileriz. ses adına da konuşuyorum, T T B adına da konuşuyorum, diğer emek meslek örgütleri adına da konuşuyoruz. Yani biz sizin komşunuzuz, arkadaş, yani yakınınızız, yeğeniniziz. Yani bu tepkinin bize yöneltmeyin lütfen. Yani evet, sistemde bir sıkıntı var, bakın biz bunu zaten söylüyoruz. Ama bunun ortadan kaldırılması noktasında bizimle karşıt değil de bizimle ortak mücadele üretmek zorundayız. Sağlık hakkı mücadelesi sadece sağlık sendikalarının ya da odalarının sorunu değil, hepimizin sorunu. Yani şu an bir gebe arkadaş tekmeleniyorsa gelinen nokta bizi gerçekten çok yaraladı. Yani tamam, öldürme olayları hepsi oluyor ama bir gebeye saldırı hiç gerçekleştirilmemişti. E, bu da gerçekten e, bizim sanki sistemin sorumlusuymuş gibi gösterilmesini e, çok net olarak gösteriyor. Bu değersizleştirmeyi halkımızın da ortak olmasını istemiyoruz. Şunu söylemek istiyorum en son olarak. Gerçekten hani sosyal medyada da görüyorsunuz, haberlerde de görüyorsunuz. Gerçekten yakın bir zamanda sağlık sistemi iflas edecek ve size bakacak o beğenmediğiniz e, ya da kimi zaman işte aptal geri zekalı diye nitelendirdiğiniz hemşireleri bile bulamayacaksınız, hekim arkadaşlarımızı bulamayacaksınız. Böyle de bir tehlikenin olduğunu, tüm halkımıza da bizimle birlikte ortak mücadele yürütmeleri gerektiğini, çünkü bu ülkede birlikte yaşadığımızı tekrar hatırlatmak istiyoruz. E, bu, bu, bu vurguyu da yapmayı kendimize bir borç biliyoruz açıkçası.
Eylem, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Değerli izleyenler, ses M Y K üyesi Eylem Kaya Eroğlu ile birlikte sağlıkçıların önümüzdeki dönemde yapacakları eylem takvimine ilişkin değerlendirmelerini hep birlikte konuştuk. E, tabii buradan e, siz değerli izleyicilerimize düşen e, görevler oldu, Eylem'in aktardıkları oldu. E, sağlıkta ve her alanda şiddetsiz günler dileğiyle, haftaya buluşmak dileğiyle, hoşçakalın.